Kavaklar düşen yapraklarıyla ağlıyorlar. Güller çiçekleriyle bağırlarını kanatıyorlar. Sensin ışık diye önümüzdeki, sensin ateş diye kanımızdaki, ey yanımızdaki beş on mermere, bir avuç toprağa sığan hudutsuz mavi umman hey! Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her köpürüp taşmanda. Her konuşmanda milletinin alın yazısını yeniden yazardın. Bakışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya örsten kalkardı ya çıkardı kından. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, mıknatısı gören zerreler gibi. Köhne kanaatler, köhne kürreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi meleklerine. Yıldızlar girerdi yeni mahretlerine. Nehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine.
Şimdi tamamlayabilmek için tavafını, nöbetçi olmak için anıt kabrine, sarmış yalın kılınçlar gibi etrafını tutuyor nöbet. Bu millet, bu vaktiyle ayaklarını ummanlar yalayan, bu üç kıtayı atının nalıyla damgalayan, bu her yere evi gibi giren, bu Atilla'yı, Timur'u, Uğuz'u, bu Yıldırım'ı, Fatih'i, Yavuz'u yetiştiren ulu millet, vakar ve haysiyetle dimdik, uyanık tetik, anıt kabrinde tutuyor nöbet. Dünya dönüp dolaşıp, boğazlaşıp dalaşıp, er geç ve ancak milli misaklarda karar kılacak. Ey en büyük usta, düşünen oldu mu bu hususta senden evvel ve senden ileri? İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı cihan. O zamandan anlayamadığına yansın. Sen dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların seve seve öleceği, en isterse hayat zehrolsun, isterse refah kahrolsun, isterse kurşun düşsün yanımıza belimize, isterse geçinmek için bir dilim kuru ekmek geçmesin elimize, yer sarsılsa yerinden, dünya düşse peşimize, ne senden geçeriz, ne senin eserinden.